Arkadaşlar herkese selamlar. Bu videoda Baldur's Gate üçten bahsedeceğim. Bahsedeceğim derken biraz böyle e, tanıtacağım diyeyim. Yani Baldur's Gate üç nasıl bir oyun? Neler yapabiliyoruz? Böyle ufak bir e, tarafını göstereceğim size oyunun. Böylece biraz fikir sahibi olun diye. Hani olanlar zaten vardır. Onlar için böyle tekrar videosu olabilir. E, oyunu birazcık oynadım. Ona rağmen e, ilk başlarda olan küçük bir şapel var şurada. Oraya girmemiştim. Dedim ki hem orayı sizle paylaşayım. Oyunda neler yapabiliyoruz göstereyim. Burada save ettim çünkü oyunu. E, hem de e, sizlere birazcık oyunu tanıtayım. Çünkü bu oyun türü Dungeons and Dragons'la bağlantılı olan bir oyun türü. Eğer bilginiz varsa eskiden belki birazcık hoşunuza gidiyorsa bili- biliyorsunuzdur. Yoksa çok şey değil yani. Uzak kalmış olabilir size. Tur bazlı oynanıyor oyun. Tur bazlı oynanmasına rağmen de e, şey yani birazcık yetenekler şunlar bunlar. Kombat sistemini anlamanız pek kolay olmayabilir başlarda. O yüzden birazcık e, size anlatayım dedim. Çok uf- ufak bir şey göstereceğim. E, konuşma sekansı. Burada neler olabilir? Hangi ihtimaller bizi bekliyor? Hem onlardan bahsedeceğim. Hem de ufak bir kombata da gireceğiz. Kombatta neler oluyor onu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım şimdi. Şurada zaten save etmiştim ben. Şimdi buradan bir devam edelim. Böyle bir şapelle karşılaştım mesela şu an. Buraya giriyorum oyunda. Direkt level'ım birazcık yüksek olabilir buraya göre. Oyunun ilk başlarında karşılaşacağınız yerlerden birisi bu. Şimdi geldiğiniz zaman oyun bu arada Türkçe. Şöyle yaklaştığınız zaman zaten direkt konuşmaya alacaklar.
You're both twice as tall as me, but have half the bloody backbone. But we don't know what that thing even is.
Çok spoiler olmasın diye hikayeyi anlatmayacağım. Sadece şunu bilin.
And what about the crypt? I'm telling you, it's a ship.
Bunlar bir tane geminin düştüğünü biliyorlar, uzay gemisi gibi bir şey.
And the crypt can wait. Mari and Barton have been trying to break in for days.
Onunla ilgili konuşuyorlar.
Now we... Stop! Got ourselves competition already. That's our ship.
Bu arkadaş da diyor ki bu gemi bizim falan filan. Bu bizi alacağız diyor. Yani bayağı bir fevri bir çıkışı var. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki e, konuşmada birçok seçeneğiniz var yapabileceğiniz. İkna edebilirsiniz, aldatabilirsiniz ya da gözdağı verebilirsiniz. Yani bu tamamen size bağlı. Sizin oynayış stilinize bağlı, ne yapmak istediğinize bağlı oyunda. Ve bunların birkaç tanesi ben size şimdi göstereceğim. Bu arada seçenekler öylesine olan seçenekler değil bu oyunda. Seçtiğiniz seçenekler oyunun sonunu da etkiliyor. Bu oyunda on yedi bin tan, on yedi binden daha fazla seçenek, e, seçenek demeyeyim, son var. E, o yüzden bu seçe-, seçtiğiniz, e, şeylerin hepsi oyununuzun gidişatını etkiliyor. Bunu bilginiz olsun. Şimdi mesela ilk önce bir ikna etmeyi deneyelim. O gemi canavarlarla dolu, ben olsam yaklaşmam diyeceğim mesela. Ne olacağını göreceğiz. Sonra zorluk sınıfı on diyor bu zar. Zarla oynanan bir sistem tabii ki. E, D and D'ye aşina olanlar zaten bilir. Benim iki bonusum varmış. Yani sekiz ve üzeri atarsam eğer okey. Atamazsam ne olacak onu da göreceğiz. Tam sekiz attım. Başarılı oldu. Yani ikna edebildim şu an.
Well, uh, in That case, come on, you lot. No point in getting killed.
Bu adam da ikna olduğu için peka, pekala diyor yani.
Second mate gets the cheese and all.
O zaman gitmeyelim diyor yani.
Um, second mouse gets the cheese, no?
Madem canavarla da dolu adam,
Nobody's getting any damn cheese. Now move it!
zaten peşinde olduğu şeyler de e, geminin yağmalamak falan filan, başka bir şey yok.
Kill them.
Şimdi bak böyle olduğu için bunun arkadaşlarının hepsi kaçtı buradan. Artık bunlar kayboluyor. Artık kombata girmiyorsunuz. Eğer ikna edemeseydik bu savaşa kadar gidebilirdi. Hatta şöyle yapıyorum. Nasıl değiştiğini görün diye. Tekrar loadlayalım oyunu. Aynı şeyi de seçebiliriz bu arada. E, Fail olmasını da bekleyebiliriz. Fail olursa ne olacak onu da görebiliriz. Hatta öyle yapalım. Ya da direkt gözdağı verip direkt öldürebilirsiniz de. Tamamen size bağlı. Oyunda her şeyi yapabilirsiniz gerçekten. O yüzden zaten bu oyun türü bu kadar güzel. Hatta biraz böyle gereğinden fazla bir serbestlik de size veriyor. Yani gerçekten her şeyi yapabilirsiniz. Load edebilirsek oyunu. Orayı da göreceğiz. Bu e, buradaki farklılıkları gösterdikten sonra sonra arka taraftaki şapele girip orada bir combat sekansını göstereceğim size. Daha sonrasında videoyu kapatırız. Zaten bu sizin Baldur's Gate üçün nasıl bir oyun olduğu hakkında fikrinizi oluşturmaya yeterli bir şey olur. Şimdi geri geliyorum mesela bu adama. Burada her yerde save edebilirsiniz ya. Yani tam konuşmadan önce bile save edebilirsiniz. Bayağı orada esneklik tanımışlar. Şimdi geldik yine konuşuyoruz.
You're both twice as tall as...
But we don't
Geçiyorum buraları. Zaten biliyorsunuz ne konuştuklarını.
Got ourselves competition already.
Şimdi ik- ikna diyebilirim yine.
That's our ship.
Hmm, ya da aldatalım. Bence işgalci gücü kaçabiliyorken kaçın mesela. Zorluk sınıf bunun on iki mesela. on ve yükse yükseğini atmam lazım. Umarım atamam da bu olumsuzunu görürüz. Bunda da ikna ettik. O zaman devam edeceğim. Başarılı oldu.
Well, uh, in that case, come on, you lot. No, nobody's getting
Um,
Hangi karakterle attığınızın da önemi var.
any damn...
Bazı karakterler mesela iknada başarılı ya da bonusu varsa daha kolay zar atabiliyor.
It would have been quicker to kill them.
Bazıları hiç atamıyor. Neyse şunu söyleyeyim, eğer ikna edemeseydik ya da adamı e, şey yapamasaydım ben burada bu dördüyle beraber burada savaşacaktık. Önemli değil. Neyse geçiyorum. Artık bunlar bir engeli kaldırdı başımızdan. Şimdi şapele girmeye çalışacağım değil mi? Bu kapıya gidiyorum mesela. Kapıya geldim. Tıklatıyorum.
By Gimblebock, everything all right out there?
Kitli. Oradakini şimdi gönderdiğimizin arkadaşı. Diyor ki sen misin, her şey yolunda mı? Burada yine diyebiliriz ki benim, aç kapıyı. Bu çok inandırıcı olmaz. Zaten ben bir de e, savaşçı falanım. Ya çok rol yapabilen bir tip değilim açıkçası. Ya da diyor ki işte Gimblebock e, bir çeşit tuzağı aktive etmiş, hemen yardıma ihtiyacı var diyebilirim. Dostların seni terk etti de diyebilirim. Ben derhal içeri al dersem büyük ihtimal almayacaktır zaten. Bunları isterseniz deneyin. Çok yüksek ikna kabiliyeti olan karakterlerde belki özelliğiniz varsa yapabilirsiniz bunu. Onun için mesela aldatmayı deneyelim. Çeşit tuzağı aktive etmiş, hemen yardıma ihtiyacı var diyorum.
Mesela yine on, on atmam lazım. sekiz ve üstü. dokuz. Bak yine ikna ettim. Güzel. Edemeseydim kapıyı açmıyor bu arada. Onu da söyleyeyim.
Oh, I told him it wasn't safe out there. Get inside and I'll rustle up some bandages.
Böylece hiçbir combat yapmadan bir şey adam kapıyı açmış oldu. Şu an girebiliriz. Eğer ikna edemeseydim bu kapı kapalı olacaktı. Buraya girmenin farklı yollarını bulacaktık. Onları da göstereyim. Mesela şurada gördüğünüz çatlamış taş var ya, buradan bunu yıkarak aşağıya burayı delip buradan girebilirdik. Ya da bu arka taraflarda bir yerde, tam yerini hatırlamıyorum şu anda, bir tane hatch olacak. Hatch dediğim yani kapaklı, e, yer. Oradan da girip içeriye geçebiliyoruz. Yani bir şeyin birden çok yo-, yolu var. İlla bu kapıdan gireceğim diye zorlamanın alemi yok. Bu, bu oyunda Baldur's Gate üçte her yer böyle. Divinity Original Sin oynadıysanız oradan da bilirsiniz zaten. Şimdi mesela giriyorum, içeride combat yapacağız. Bunu da göstereyim aynı zamanda size. Şimdi geldim. Combat zaten otomatik kaydetti burada. Bu tarz önemli şeylerden önce kaydediyor. Bu tek kişiye karşı combat çok önemli değil. Çünkü dörde bir yakalandı adam. Burada birazcık şey, düşman şaşırtıldı diyor. Şaştığı için adam zaten. Şu an hiç, e, şeyi olmayacak yani. Bize karşı koyması çok aman aman mümkün değil. Direkt normal atakla saldırabiliriz mesela burada. Özel ataklarımı harcamıyorum ki onları birazdan göstereceğim. Burada turu sonlandır var. Sonlandır diyeceğim direkt. Bir de şu barbarım var. Onda da bir normal atak verirsem sanırım alırız zaten. Burada herhangi bir, e, özel aksiyon yapmak istiyorsanız yapabiliyorsunuz. Reaksiyon verme diyorum. Sadece öldürdüm. Normal bir combat yapacağım şimdi de. Bu buraya aslında başarılı bir şekilde girmenin yoluydu. Buradan da bedava şeyleri toplayabilirsiniz vesaire, eşyaları. Şimdi geçelim. İçeri tarafta bu odada kimse yok.
Swift as my feet can carry me.
O yüzden rahatça geçip bunları yağmalayıp toplayabilirsiniz. Ben erken erişimde zaten buraların açıkçası ezberlediğim için direkt devam ediyorum. Bu karakterlerden de şunları a- ayırırsanız eğer şu şekilde hepsi ayrı ayrı hareket eder. Nasıl isterseniz. Her şey size bağlı. Şimdi burada bir kilitli daha kapı var ama üzerinden şu anahtarı aldım ya. Onun için açabileceğim şu an. Niye açamadım? Başka karakterle mi aldım acaba? Bir an önce karakter kilidi almadık mı ya adamın üzerinden?
I'm ready. Whatever it takes.
Bir başkasıyla deneyelim bakalım.
Ready and willing.
Normalde e, şeyi sağlaması lazım.
Will be done.
Vallahi çok ilginç. Buranın anahtarı başka yerde miydi ya da ya?
All right. What now? I have to keep going.
Şuralarda bir yerde olabilir belki. Bir bakalım.
Prayers. Only dust and silence.
Ama hatırladığım kadarıyla şu adamın üstündeki kilit bunu açıyordu.
İlginç. Bir daha deneyelim. Şimdi burayı açamazsak kombatı gösteremeyeceğim. Çünkü o zaman s-, saldıralım madem. Şöyle kıracağız kapıyı artık. Yapacak bir şey yok. Size göstereyim diye. Şimdi içeride düşmanlar olacak. Kombata sokayım diye şöyle birazcık ilerleteceğim, kapıya sıkışmasınlar. Şimdi öncelik dediği şey inisiyatif. İnisiyatifler, e, kombata girerken hesaplanır hepsi. D and D'de de bu şekilde. Kimin hangi sırayla dalacağını gösterir. Burada yine bir tane eleman var. Bunların yardımına diğer elemanlar da gelebilir ama biz aslında bunları şaşırttığımız için çok şey yok. Şu odanın içinde daha kalabalık bir grup var. Buraya direkt belki geçebiliriz bile. Şöyle yapsam acaba ıska geçtik. Tamam. Şöyle ilerleyelim bir yandan. Kapıyı tıkamayayım diye.
I am I am death.
Turu bitir dedim. Lazerle gelelim.
Position.
Anca dört vurdu.
Need to act fast.
Bitir.
On my way.
Shadow Ward'la ilerleyelim. Bir de buradan Fireball çakalım. Iska güzel.
Assured. Swiftly now.
Çok fazla yeteneklerimi harcamayayım da onları birazdan göstereceğim size. Yine turu bitir.
How'd you get past Andor? Back off!
Andor'u nasıl geçtin diyor. O kapıda, kapıyı tutan adamdan. Bu arkadaşlarını çağırmaya gidiyor bu arada. Benim karakteri zehirledi. Şimdi bununla normal yeteneğimle bunu bitireceğim şu an. Reaksiyon vermesin. Tamamdır. Şimdi ilerleyelim. Şu kapının arkasında bayağı adam olacak. Kombat'a da girebiliriz bence. Şöyle açalım. Ne kadar? Çok da yokmuş ya. Ne kadar? üç tane, dört tane adam var. Tamam. Hadi güzel bir kombat çıkaralım buradan. Videomuzu da böyle kapatırız. Şimdi adamlar bayağı akıllı oynuyor. Tabii zorluğuna göre siz ayarlayabilirsiniz bunu ama sizin de akıllıca oynamanız lazım. Böyle kapıyı mapıyı tıkarsanız yani çok saçma yerlere gidebiliyor sonuç. O yüzden dikkatli oynamak gerekecek.
On the move.
Şuraya gelip kapıdan mesela şuraya okla atabilirim. Çok da hemen ortaya girmek mantıklı değil. Turu sonlandırıyorum burada.
Straight.
Büyücüyle genelde kenarları bir yerlere geçmek mantıklı. Mesela, e, şurada hemen tabii görüş hizasında olması lazım. Şurada göremiyorsa eğer oraya ışınlanamıyor. Kapıyı tıkamadan şuraya ışınlanabilirim.
Daha sonrasında diyelim şunu öldürmek istiyorum ya. Mesela şurada kavurucu ışınım var. Bununla beraber üç tane farklı ışın gönderiyor. Bununla bayağı tek attı. Biraz seviyesi yükseldiği için böyle. Yoksa biraz daha zorlu bir kombat aslında bu. Bunu bitirebilirim büyücüyle.
Is ever easy.
Warrior'la şeyimizi, rage'imizi basalım. Sonra birazcık içeri doğru ilerleyeceğim şöyle hem tanklasın diye.
One day I'll catch a break.
Hatta biraz daha ilerleyebilirim. Bir de atak yapabilir miyim? yüzde altmış beş ile vuruyor. Buna vurma şansım yok. Şuna bir denesin bir okla vurmayı. İyi, yedi de vurduk.
Talk to me.
Şimdi bu da healer'ım. Cleric diye kullanıyorum. İçeriye geleyim. Şu normal heal'ımdan şuradaki büyücümüze basalım birazcık. Aslında kombatı çok zevkli. Sadece birazcık alışmak gerekiyor. Onun dışında hiçbir sorunu yok. Şimdi onlara turn verdim. Onlar ne yapıyor görüyorsunuz. Tuzak attı mesela. Tuzaklı saldırı attı. Depar bastı daha çok koşmak için. Dungeons and Dragons'ta bu, e, hareket menzilleri vesaireler iki şekilde hesaplanır. Burada metreyle direkt gösteriyor zaten, oyunda hesaplanıyor. Ya kareyle hesaplanır, kare kare hesaplarsınız. Ya da ip yardımıyla ne kadar mesafe gideceği karakterin hesaplanır. Bu şekilde şeyler olabiliyor. Şimdi lazerle yırtma saldırısı yırt. Şununla gelip buna vuralım. Iska geçti. Geçebilir bu arada. Herhangi bir level'da herhangi bir karakter ıska her zaman geçebilir. Yine büyücüye geldi. Çok farklı yetenekleri de var büyücülerin aslında. Mesela uyku deyip direkt uyutabiliriz de karakterleri. Sallıyorum. Şunu göremiyor ama şunu uyutsun. Bir de bunu uyutsun. Şuna yetmiyor sanırım şeyi. Bunu uyutuyor. Bunu da uyutuyor. Ama çok fazla sağlık puanı mevcut diyor. Eğer canım fullse o zaman uyutmayabiliyor da. O zaman elektrik vuralım şöyle. İyi, yarı canını vurdu, altı can.
No choice but to keep going.
Şimdi şu arkamı dönüp şuradaki karakteri bunu öldürmeye çalışacağım. Kritik vurdu. on sekiz canı vardı adamın. on yedi vurunca bir canı kaldı. Bir bonus atak daha alıyorum. Öfkeli olduğu zaman bir bonus atak daha çıkarabiliyor bu karakter. Bu şekilde vuruyor. Hatta sonra da koşabilir bile. O yüzden koşacağım şunun dibine.
Path lies before me.
Bir sonraki tura hazırlık bu da.
Need to stay focused.
Bu benim büyücüm olmasına rağmen yine ufak tefek vurabiliyor. üç müç vurdu.
Got to press on.
Biraz ilerleyelim. Bu arada yerdeki ş-, efektler de önemli. Mesela şurada kırmızı görüyorsunuz ya. Kanın üzerine bastığınız zaman düş, düşme şansınız oluyor. Ya da buza bastığınız zaman vesaire. Suya bastığınız zaman üzerinize bir elektrik atarsa daha fazla çarpılıyorsunuz falan. Yani çok fazla etraftaki environmental effect dediğimiz şeyler de oyunun devreye giriyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Ve kombatta sınırsız şey var. Her şeyi yapabilirsiniz. Birini bir yerden düşürebilirsiniz. Birini birinin üstüne atabilirsiniz. Bir kutuyu alıp birine fırlatabilirsiniz falan. Yani size çok bakıyor. Tamamen limitsizsiniz burada. Nasıl geçeceğiniz, e, size bağlı. O yüzden sadece böyle dümdüz kombat yapmak zorunda değilsiniz.
You bow, you break.
Eğer mesela boş yere atak verdim. Adam gidip oraya atak veriyor. So- sorgulamıyor bile oyunda yani. Sizin her şeyi yönetmeniz gerekiyor burada. Turu sonlandır diyelim.
Souls, sorcery.
Büyücümüzün canı bayağı az. Ee, o yüzden şunları bir uyutmaya çalışayım diyeceğim ama bunların canları yine çok fazla uyutmayacak. O zaman atak verelim ya. Ölürse de kaldırırız. Çok önemli değil. Şöyle. O da ıska geçti. Güzel.
Sometimes the only way out is through.
Şimdi bununla şuna bir tek atmaya bir çalışalım bakalım.
The wrong side.
Oo, on altı canı vardı, on yedi vurdu. Tek attık zaten. Diğerinde bunu vurabilir miyim? Yeterli hareketim yok maalesef. Ya eşyalar falan da fırlatılıyor da şurada fırlatılacak başka bir şey var mı? Şunu alsam. Mesela sandalyeyi alsam. Şuna fırlatsam. Gördüğünüz gibi sandalyeyi fırlatıp öldürdüm. Yani tamamen etraftaki her şeyle etkileşime girebilirsiniz. Siz tamamen sizin beyninizde bitiyor olacak şeyler. Et, mesela yerde kan var ya, sallıyorum. Kılıcınızı kana batıp kanla saldırabilirsiniz falan. Ateş varsa ateşe sokabilirsiniz kılıcı. Bir sürü olasılık var. Her tarafı lootlayabilirsiniz. Her şey aktif. Burada kitaplar, bilmem neler, buradaki her şeye bakabilirsiniz. Daha fazla spoiler olmasın diye şey vermiyorum. Eğer hoşunuza giderse, beğenirseniz bu seriyi lütfen yorumlarda belirtin.
Exhausted.
Birçok yerde zorlu yerler var. Şöyle ana dünyanın gösterebileceğim bir yer varsa. Işınlanmaya bastım sanırım yanlışlıkla. Sorun değil, geri giderim. Önemli olan dünya haritasını göstermek. Birçok yerde haritanın, e, zorlu yerler var ve geçmeniz için taktik yapmanız gereken yerler var. Eğer merak ettiğiniz yer olursa bu bölümlerin taktiklerini yüklemek istiyorum. Mesela ileride Githyankiler falan filan var. Onları geçmek bayağı zorlayacaklar. O yüzden onların da taktiklerini vesairelerini kanalda anlatabilirim. Yine söylüyorum, bu videoya gelen beğeni, yorumlar sizin ilginizi belirleyecek. Ben de ona göre Baldur's Gate üç videolarında kanala yükleyebilirim. Bence yeterince şey oldu, açıklamalı video oldu. Türe yabancı olanlar bile anlamıştır az çok nasıl bir oyun olduğunu. Beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.